Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Şu an iki yerde birden yayına başladık. Hem YouTube'da hem Instagram'da. İki yerden birden yayına başladım. Nasıl nefes alıyoruz? Duygularımız sırasında nasıl nefes alıyoruz ve bunları nasıl düzeltebiliriz olarak size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. İki yerde birden canlı yayındayız. Biraz toplanalım, hızlı bir şekilde aktarmaya devam edeceğim. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen başlayacağız. Bozulmuş nefesler arkadaşlar, bakın. Bozulmuş nefesler ve bunların sebepleri nasıl düzeltebileceğimiz dair kısa bir e, çalışma yapacağız. İki yerden birden şu an canlı yayındayız. Ee, yani hem YouTube'da hem Instagram'da canlı yayın yapıyorum şu an. Buradan size hangi durumda nasıl nefes alıyoruz ve nasıl düzeltebileceğimizi aktaracağım. Mümkün olduğu kadar. Biraz toplam, hoş geldiniz hepiniz. Mesela korku anında, panik anında, öfke anında nasıl nefes alıyoruz ve bu nefesi nasıl düzenleyebiliriz'i aktaracağım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, biraz daha toplanalım. Ondan sonra hangi durumda nasıl nefes alıyoruz bunları size aktarıyor olacağım. Şu an iki yerde birden aynı anda canlı yayındayız. Hem YouTube üzerinde hem Instagram üzerinde ve buradan size hangi anda nasıl nefes alıyoruz, bunların nasıl düzenlenirizi aktaracağım arkadaşlar. Nasıl düzenleyeceğimizi, nasıl nefes almamız gerektiğini aktaracağız. Soluk almaktan bahsetmiyorum. Soluk alıp veriyoruz. Günlük hayatta vücudumuza yetecek kadar, yaşamımıza yetecek kadar soluk alıp veriyoruz ama nasıl nefes alıp veriyoruz diye paylaşmaya başlıyorum arkadaşlar. İki tarafta birden yayında olduğum için hızlı bir şekilde giriş yapacağım. Öncelikle korku ve panik anında, kaygı, korku, panik anında bozulmuş nefes nasıl kendisini ortaya çıkarır? Hızlı ve yüzeysel bir nefes alırız arkadaşlar. Göğüs üstünde tutuk ve kopuk nefesler almaya başlarız. Korku, kaygı, panik anında tutuk ve kopuk nefesler almaya başlarız. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Yavaş diyafram nefesi alarak, isterseniz bunu daha önce göstermiş olduğum mudralarla diyafram nefesi için, unutmayın, diyaframa nefes almak istiyorsanız baş parmak ve orta parmaklarınızı bastırıyorsunuz arkadaşlar. Diyaframınıza nefes çekiyorsunuz ve bunu mutlaka burundan alıyorsunuz nefesi. Burundan nefesi aldıktan sonra Bunu aldığınızdan daha uzun sürede verin. Korku, kaygı, panik anlarında diyafram nefesi alın. Bunu aldığınızdan daha uzun sürede verin arkadaşlar. Burundan nefes alıyoruz, ağızdan veriyoruz, sessiz. Nefes karına ve yan kaburgalara yayılmalı. Korku, kaygı, panik anında nefesi e, karına ve yan kaburgalara yaymanız gerekiyor. Bunun etkisi nedir? Almış olduğunuz diyafram nefesinin etkisi nedir peki? Vagus siniri aktive olur arkadaşlar. Yani sempatik sistem kaç ya da savaş modundan çıkmış oluruz. Şu an güvendeyim sinyali oluşur. Korku, kaygı, panik anlarında yapmanız gereken diyafram nefesini arttırmak burundan alarak. Bunu örneğini de vereyim ben size. Korku yaşıyorsan nefesini ne kadar uzatırsan kontrol değil güven duygusu oluşmaya başlar. Peki öfke, gerilim, sabırsızlık anlarında aldığımız bozuk nefes nasıl oluşur? Nefes tutarız. Arkadaşlar nefes tutarız. Ya da sert patlayıcı verişler yaparız. Nefesi sert patlayıcı olarak veririz. Çene ve diyafram kilitlenmeye başlar. Unutmayın bunu. Çene ve diyafram kilitlenmeye başlar. Bu öfke, gerilim, sabırsızlık anında yaşadığımız duygular arkadaşlar. Buradaki bozulmuş nefesi anlattım. Yani nefes tutulur, sert ve patlayıcı bir e, nefes verme oluşur. Çene ve diyafram kilitlenir. Peki bunu nasıl düzenleyeceğiz? Burada uzatılmış verişli nefes yapmamız gerekiyor. Burundan nefes alıyoruz. Aldığımız nefesi mümkün olduğu kadar iki katına çıkartmaya çalışıyoruz. Yani beş saniyede aldıysan on saniyede ver. üç saniyede aldıysan yedi sekiz saniyede vermeye çalış. Mümkün olduğu kadar. Ve verişte omuzlar düşsün arkadaşlar. Nefesi verirken omuzlar düşsün. Bunun etkisi de parasempatik sistem baskınlaşır. Yani öfke enerjisi boşalır. Bedensel yumuşama olur arkadaşlar. Üzüntü, yas veya keder anlarında aldığımız nefesi hatırlayın. Nasıl nefes alıyorsun? Bunu hatırlayın. Nefes bakın sizin yaşam enerjiniz. Bunu unutmayın. Bozulmuş nefes böyle durumlarda sığ ve içe çekilmiştir. Göğüs çöker, iç çekmeler başlar. Peki bunu nasıl düzenleyeceğiz? Bu nefesi düzenlemek için de burundan alırken göğüs ve kalp alanı, kalp alanını genişletmemiz gerekiyor. Yumuşak veriş, serbest olarak vereceksiniz nefesi. Ritmi bozmadan. Bunun etkisi de duygular yüzeye çıkar, bastırılmış yas çözülür. Kalp alanı açılır. Nefesi küçültme, an ile açmaya başla. Peki depresyon, donukluk, umutsuzluk anında. Bakın iki yerde birden yayındayız şu an. Hem Instagram hem YouTube yayını. İki yerde birden aynı anda canlı yayındayız ve duygularımızdaki nefeslerimizi nasıl yöneteceğimizi anlatmaya çalışıyorum. Depresyon, donukluk ve umutsuzluk anına geldik arkadaşlar.
Buradaki bozulmuş nefes çok yavaştır. Neredeyse fark edilmez. Enerjisiz kalmış bir nefestir. Peki bu nefesi nasıl toplayacağız, düzenleyeceğiz? Aktif, dolu nefes alarak, yumuşak. Yani nasıl? Burundan nefesi dolu al ve ağzından dolu olarak ver. Aralıksız, duraksız, akışkan bir nefes olsun. Bununla beraber enerji artar, donukluk çözülür. Bedene yaşam geri gelir. Bu depresyonun amaç sakinleştirmek değil arkadaşlar. Depresyonun amaç canlandırmak. Siz de nefesinizi canlandırın. Peki utanç, suçluluk, kendini sıkma durumlarında nasıl nefes aldığınızı hatırlıyor musunuz? Buradaki bozulmuş nefes bastırılmıştır. Karın kapalı, omuzlar öne düşmüş vaziyette. Bunu nasıl toplayacaksınız? Bunu nasıl toparlayacaksınız? Topraklayıcı karın nefesi alarak arkadaşlar. Elleri karnına koyun. Burundan derin nefes alın. Verişte karın tamamen yumuşasın. Bu güven hissidir. Bedensel kabuldür. Buradayım duygusudur. Utançta kişi bedene dönmek ister. Zihinle değil. Ee, Burulday Hanım, birazdan size bunu aktarırım. Fibromiyalji hastası için nefesle beraber sizin vatsu yapmanız, yani oradaki kas ve sinir dokularını açmanız çok daha iyi gelecektir. Ama e, nefesle de bunu dengeleyebilirsiniz. Çünkü bunun altında yatan psikolojik sebepler var. Kendinizi kastığınız psikolojik sebepler var. O yüzden nefes çalışmaları olarak yapın. Derinleştirin nefesinizi. Göğüs özellikle nefesi. Ama analiz yapmadan şu an net bir şey söyleyemiyorum. Bir analiz yapılırsa daha iyi olur. Bunun dışındaki nefeslerde arkadaşlar e, anlattım buradaki tüm nefesleri size. Neşe nefesi zaten hepimizin ihtiyaç duyduğu nefestir. Burundan alacaksınız. Meditatif bir nefestir bu. Neşe, kalp beyin uyumu vardır, içsel denge vardır, yüksek farkındalık vardır. Ama size bir altın kural. Bir altın kural arkadaşlar. Duygu düzenlenmez. Nefes düzenlenir. Nefes düzenlendiğinde duygu kendini bırakır. Açılması gereken duygunuz hangisi ise öfke, korku, kaygı, utanç, mutluluk, hangi duyguyu açmak istiyorsanız bunu nefesinizi düzenleyerek yapabilirsiniz. Unutmayın, nefes sizin yaşam enerjiniz. Soluk almak değil, tekrar ediyorum arkadaşlar. Soluk almak değil, iki tarafa birden bakıyorum çünkü iki yerde birden aynı anda yayın var. Nefes almak sizin yaşam enerjiniz. Kendinize bir hediye verin, kendinize bir değer verin. Bir mutluluk verin, bir huzur verin. Siz kendinize değer vermezseniz kimseden değer beklemeyin. Akşam da bir soru cevap yapacağım sizlerle beraber. Şimdilik bu videoyu yayınlayacağım. Ama abonelere özel bunu liste halinde sunacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.